Arkadaşlar merhaba. Fen bilimleri ilk sorumuz. Bir besin zinciri sorusu. Bilim insanları besin ağındaki diyor bilinçli bir mücadeleyle otçul sayısını arttırırsa, yani otçul sayısı artarsa, otçul sayısı hepçil bu. Otçul sayısı artarsa buna hangisi artar? Otçul sayısı artarsa otçul sayısından sonraki hepsi artıyor. Sadece bitki sayısında bir azalma olur. Buna göre hangisine ulaşılabilir? İlk etapta otçul sayılara beslenen etçil ve hepçillerin sayısı artar. Besinleri arttığı için tabii ki etçiller ve hepçiller artar. Doğru birinci maddemiz. Birey sayısına düşen besin miktarı ve yaşam alanı azalacağından otçullar arasında rekabet olur. Evet. Sayı artarsa, otçullar artarsa bitki az olur. Bitki azalırsa otçullar arasında rekabet yaşanır. Doğrudur. İkinci maddemiz de doğru. Otçullar arasında çıkabilecek bir rekabet hastalık ve ölüm sayısını arttırır. Evet, bu da doğru. 3 maddemiz de doğru. Cevabımız Diyarbakır arkadaşlar. İlk sorumuz Diyarbakır. İkinci sorumuz arkadaşlar bir basit makine sorusu. Düzenekleri vermiş bize. Bu düzenekle ilgili hangileri doğrudur? Burada sabit makara, hareketli makara. Burada da bir eğik düzlem var. Buna göre hangisi doğrudur demiş. Kalemi açalım. Düzeneklerde ikisi seçilerek hangi tür makarada kuvvet kazancı olduğu araştırılabilir. Evet, ben 1 ve 3'ü seçersem birinci seçeneğe ulaşırım. A şıkkımız doğru. Her üç düzenekte de yapılan işler aynıdır diyor. Yukarı çıkarma seviyesi. Seviye burada H'ımız aynı. Üçünde de H aynı. Kuvvetler farklı ama H aynı. O zaman yapılan işler de aynıdır. İkinci maddemiz de doğru. Düzeneklerden hareketle eğik düzlemin uzunluğa etkisi araştırılabilir. Burada başka bir eğik düzlem olsaydı ondan sonra ben eğik düzlemlerin uzunluğunu karşılaştırsaydım üçüncü maddeye doğru derdim. Ama burada sadece tek bir eğik düzlem var. O yüzden karşılaştırma yapamam. İkinci maddemiz yanlış. Cevabımız Bursa. Şöyle bir tane daha eğik düzlem olsaydı şunun uzunluğunu ben 2 diyeyim. Şu diğerinin uzunluğu 3 veya 1, 2'den farklı bir sayı seçersem üçüncü madde o zaman doğru olurdu. Eğik düzlemin ben uzunluğunu o zaman araştırabilirdim. O yüzden 1 ve 2. maddemiz doğru. Cevabımız Bursa arkadaşlar. Üçüncü sorumuz arkadaşlar yine bir basit makine sorusu. Bize 3 tane makine vermiş. Bu 3 makinede kuvvet, yük ve desteği hangisi? Burada doğru eşleştirme hangisidir demiş bize. İlk başta kuvvet sormuş bizde. Kerpetende kuvvet burada. Ondan sonra el arabasında kuvvet burada. Cımbızda biz buradan tutuyoruz. Cımbızda da kuvvet burada. CXL, CXL iki şıkkımız gitti. Ondan sonra şu rengi değiştirelim.
Bize yükü sormuş. Burada kerpetende yükü buraya koyarız. A. El arabasında yükü buraya koyarız. Sonra cımbızda yükü buraya koyarız. A, Y, M. A, Y, M. A, Z, K demiş. O zaman cevabımız Ceyhan oluyor arkadaşlar. Üçüncü sorumuz Ceyhan. Dördüncü soru arkadaşlar. Kalemi açalım. Buna göre şekil vermiş bize. Dişli çark, dişli çarklarla ilgili hangisi doğrudur demiş. T dişlisi iki yönde dönerse, T dişlisi iki yönde dönerse tamam. Döndürüldüğünde X de iki yönde döner. Burada bu ne yapar? Zıt yönde döner. Bu iki yönde döner. Bu zıt yönde döner. O zaman T ve X iki yönde zıt yönde döner. İkisi de iki yönde dönmez. A şıkkımız yanlış. Dişlerden biri döndürüldüğünde Y ve Z birbirine zıt hareket eder. Y ve Z eğer yapışıksa zıt yönde hareket eder. Evet, burada da görüldüğü gibi biri bir yönde dönerken biri iki yönde dönüyor. İkisi birbirine zıt. B şıkkımız doğru arkadaşlar. Dişler hareket ettiğinde tur sayısı en az olan Y dişlisidir. Hayır, tur sayısı en az olan yarıçapı en büyük olan X'tir. C şıkkımız yanlış. X ve T tur sayıları her zaman eşit olur. Yarıçapları aynı değil. Tur sayıları da aynı olmaz. O yüzden cevabımız Bursa arkadaşlar. Dördüncü sorumuz. Beşinci sorumuz arkadaşlar. 3 tane deney var. Bu deneylerle ilgili hangisi söylenemez demiş. Birinci deneyde bir gaz çıkışı olmuş. İkinci deneyde tüpün ısındığı görülüyor. Üçüncü denemede de bir çökelti var. O zaman 3 deneyde de ben kimyasal değişim ya da kimyasal tepkime diyebilirim. Buna göre hangisi söylenemez? Deneylerde kimyasal tepkime tamam doğru. Sonuçlar ne yapıyor? Bize kimyasal tepkime olduğunu gösteriyor. A şıkkımız doğru. Deney 1'de hal değişimi. Hal değişimleri fizikseldi ama deney 1'de gaz açığa çıkmış. Ben metali sıvının içine koyduğumda gaz çıkışı görülüyor. O zaman kimyasaldır. Hal değişim değildir. Hal değişimleri fizikseldi. B şıkkımız söylenemez arkadaşlar. 5. sorumuz Bursa. Toplam kütle kimyasal tepkimede korunuyor. Ondan sonra molekül çeşidi korunmuş olamaz. Evet. Kimyasal tepkime korunmuyor burada da. 5. soru Bursa arkadaşlar. 6. soru arkadaşlar. Yeşil kimya. Bize parçada yeşil kimyanın öneminden, yeşil kimyanın ne olduğundan bahsediyor. Buna göre hangisi çıkarılmaz? Yukarıdaki parçayı okursak A şıkkına ulaşırız. Kimya fabrikaları zehirli ve yanıcı organik maddeleri <clears throat> ağırlıklı olarak kullanmayı sürdürdükleri bir çevre kirliliğini artırdığını söylüyor bize yukarıya okursak. Ama yukarıya okuduğumuzda kaynakları tasarruflu Kullanmayı önceleyen bir hedef yok yukarıda yeşil kimya ile ilgili. Böyle bir hedef yok. B şıkkına ulaşamayız. Cevabımız Bursa. Biyolojik molekülleri ya da biyolojik ürünleri bitkilerden elde etme ile ilgili yukarıda bilgimiz var. Artı şey geçiyor. Dünya nüfusunun artması yine yeşil kimyasal üretimin sürdürülebilir olmasının engel olduğunu, dünya nüfusunun artmasının buna engel olduğunu, bu da yukarıda geçiyor arkadaşlar. Ama B şıkkımız geçmiyor. Cevabımız Bursa. Bir parçada anlam sorusu. Basit bir soru arkadaşlar. 7. soru arkadaşlar. Bize iki tane madde vermiş. Kütlesi aynı, sıcaklığı 25. Ben bunları aynı sürede aynı ısıtıcılarla eşit, yani özdeş ısıtıcıyla ısıtıyorum. Sonra biri 65, ikinci kabım 77 oluyor. Yani ikinci kap daha fazla oluyor. O zaman ikinci kabın öz ısısı daha düşüktür. Buna göre hangisi söylenebilir? Deney sıcaklık değişiminin madde cinsi üzerine etkisi. Hayır. Madde cinsinin sıcaklık değişimine etkisi. Tam tersi olacak. A şıkkımız yanlış. Kablar son sıcaklığına ulaştığı andan sonra soğumaya bırakılırsa eşit sürede diyor. Eşit sürede birinci kaptaki sıcaklık değişimi daha fazla olur. Hayır. Öz ısısı küçük olan ikinci kap daha fazla olur. Geçtik. Deneyin bağımsız değişkeni verilen ısı miktarı. Hayır. Isı miktarları aynı. Bağımsız değişken maddenin cinsidir. C şıkkımız da yanlış. Birinci kabın öz ısısı yüksek, ikinci kabın öz ısısı düşüktür. O yüzden ikinci kabı ben ne yapıyorum? Vermem gereken ısı miktarı daha az olur. Yani öz ısısı daha düşük olur. O yüzden cevabımız Deniz arkadaşlar. 7. sorumuz. Periyodik tablo sorusu arkadaşlar. 8. soru bize bilgileri vermiş. Hangisi açıkta kalır diyor. Doğada atomik halde bulunurlar. Atomik halde metal ve soy gazlar. Metaller ve soy gazlar atomik halde bulunurlar. Ondan sonra ısı ve elektriği iyi iletmezler. Diyerek iletmezler olsaydı daha iyi olurdu. Kendi aralarında bileşik oluşturabilirler. Şimdi ametalimiz de gitti. Geriye sadece yarı metal kaldı arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan. 8. soru Ceyhan arkadaşlar. Ceyhan. 9. soru arkadaşlar. Şöyle bir asit baz sorusu. Şalgam suyuna ben bunları eklediğimde buna göre hangileri doğrudur diyor.
Birincisi turşu suyu ben eklemişim buraya. Ondan sonra kabartma tozu, sonra yemek tozu. Yani nötr ekliyorum. Bazı ekliyorum. Asidi ekliyorum. Hangileri doğrudur? Eklenen maddeler arasında pH'ı düşük olan kabartma tozu. Hayır, en yüksek olan kabartma tozudur. Birinci maddemiz yanlış. Bir yanlış olunca zaten cevabımız çıkıyor ama diğer ikisini de biz yine çözelim. Şalgam acı biber suyu eklendiğinde, yani baz eklendiğinde yine yeşil olur. Evet, baz. Şalgam asitlerle pembe oluşturuyor. Turşu suyundan da çıkıyor ortaya. Üçüncü maddemize doğru. Cevabımız Ceyhan. 9. soru arkadaşlar. 10. soru arkadaşlar. Bir gen aktarımı, gen tedavisi sorusu. Araştırmacılar yukarıda bir deney yapmışlar. Bunu okursanız eğer. Birinci madde diyor ki vücuda doğal olarak AC2 proteini üreten insanda AC2 üretimin genetiği değiştirilmiş bakteriler aracılığıyla, insülin hormonuna benziyor bu arkadaşlar, aracılığıyla aktarılması herhangi bir yan etkisi olup olmadığı şu an bilinmez. Evet, çünkü insanlarda daha denenmedi. Farelerde ve bakterilerde denendi. Farelerde deneniyor. İnsanlarda daha denenmediği için bilinmiyor. Doğru, yukarıda parçada geçiyor. Farelerin kan basıncının bu şekilde düşürülebilmesi insanlarda gen tedavisi yöntemiyle, hayır, gen tedavisi yöntemiyle olmuyor arkadaşlar. Ben insanın genini değiştirmiyorum. O yüzden insanlarda gen tedavisi yöntemiyle demesi yanlış oldu. Genetiği değiştirmiş anjiyotensin 2 hormonu gıda yoluyla alınması insanlarda olumlu sonuçlar doğurabilecektir. İnsanlarla ilgili yukarıda bir çalışma yok. Farelere veriliyor gıda yoluyla. O yüzden farelerde hani etki ediyor. İnsanlarda öyle bir şey daha yok yukarıda. Yalnızca birinci maddeye ben ulaşabiliyorum. O yüzden cevabımız Adana arkadaşlar. 10. sorumuz Adana. 11. soru arkadaşlar. Birinci değişim, ikinci değişim, bunlarla ilgili hangisi doğrudur? Birinci değişime ben bakarsam birinci değişim kimyasal bir değişim. Bağlar kopmuş, yeni bir bağ oluşmuş. İkincisinde sadece yer değişmiş. Bu fiziksel değişim. A şıkkına bakarsak her iki durumda da fiziksel görünüm değişir. Fiziksel değişimdir demiyor. Fiziksel görünüm, dış görünüş değişiyor. Hem kimyasalda hem fizikselde ne yapıyor? Dış görünüm tabii ki de değişiyor. Kağıdın yanması örneğin ben kimyasaldır ama kağıt kül oluyor. Bambaşka, tabii ki dış görünüşü değişiyor. Fiziksel görünüm değişir. A şıkkımız doğru diyerek cevabımız Adana. Biz gene diğer iki şıkkada bakalım, 3 şıkkada. Birinci değişimdeki maddeler fiziksel yöntemlerle eski haline, hayır, kimyasal değişimdir. Fiziksel yöntemlerle eski haline gelmez. Yanlış. İkinci değişimde maddeler kendi özelliklerini kaybederler. Fiziksel değişimdir. Kendi özelliğini kaybetmezler. Her iki değişim türü de aynı değildir. O yüzden cevabımız Adana arkadaşlar.
12. soru arkadaşlar, DNA'nın kendini eşlenmesi sorusu. Eşlemeler hatasız diyor tamamlandığında hangisi söylenebilir? Kalıp zincirler aynı nükleotit dizilimine sahiptir. Kendini tamamladığında kırmızı olanlar ana zincirden gelenler kalıp zincirlerdir. Kalıp zincir ile sonradan gelen aynı değil, birbirlerini tamamlayıcı oluyor. Aynı olmuyor. O yüzden A şıkkımız yanlış. B'ye bakarsak kalıp zincirler tamamlayıcı zincirle aynı nükleotit çeşidine. Çeşitler aynı olur. Hangi adenin, timin, guanin var. Diğerinde de adenin, timin, guanin var. Hani çeşit aynıdır. Çeşitte bir sıkıntı yok. B şıkkımız doğru arkadaşlar. Bir kalıp zincir ile tamamlayıcı zincirlerden birinin birbirinin aynı dizilime sahip olması mümkün değildir. <clears throat> Burada arkadaşlar C şıkkına dikkat edelim. Kalıp zincir ile tamamlayıcı zincirlerden biri diyor. Diğer tamamlayıcıları onları da katıyor. Yani buradaki kalıp zincir ile örneğin ikincideki tamamlayıcı zincir aynı oluyor. Hani kendi tamamlayıcısıyla aynı olmaz ama diğer zincirin tamamlayıcısıyla aynı olabiliyor. O yüzden C şıkkımız yanlış. Tamamlayıcı zincirlerin yer değiştirmesiyle eşleşme yine doğru olurdu. Hayır, yer değiştirirse olmaz. Yer değiştirirse buradaki tamamlayıcı diğerdeki kalıp zincirle aynı olduğu için gene denk gelmez. O yüzden cevabımız Bursa arkadaşlar. 12. soru Bursa. 13. soru arkadaşlar bir basınç sorusu. Basınç şurada şekli bizi alıp suya batırıyor. Suya batırınca havanın diğer tarafa kaçtığını görüyor. Sıvı burada aşağı doğru indikçe basınç artar. Basınç artarsa balon küçülür. Ne yapar? Hava yukarı doğru kaçar. Bununla ilgili hangisine ulaşılabilir diyor. Sıvılar üzerine uygulanan basıncı her noktaya aynen iletmesi prensibi. Her noktaya aynen iletmesi prensibi Pascal. Pascal burada yok. Yani buna ulaşamayız. O yüzden birinci madde doğru da olsa yukarıda ulaşılmaz diyerek biri elersek cevabımız Ceyhan oluyor arkadaşlar. Yani şuraya ağzı kapalı olsaydı ben bunu sıkıştırsaydım şuradaki artış ile şuradaki basınç artışı aynı olurdu. Basınç artışı aynı ise her tarafa aynı iletiyor. O yüzden ben burada ulaşırdım ama buradaki seçenekte bu maddeye ulaşamıyorum. O yüzden birinci maddemiz yanlış arkadaşlar. Yanlış değildi ama ulaşılmıyor. 1 giderse cevabımız Ceyhan. 13 Ceyhan arkadaşlar. Bakalım diğer iki şıkka doğru orantılı olarak sıvı basıncı aşağı doğru indikçe doğru, ben aşağı doğru indirirsem daha çok sıkışır ve gaz daha çok yukarı çıkar. Ulaşabilirim. Balon hacminin artması açık hava basıncının azalması ile gerçekleştiği söylenemez. Evet, açık hava basıncı değişmiyor çünkü. Üçüncü maddemize doğru cevabımız Ceyhan arkadaşlar.
14. soru arkadaşlar bir eksen enkliği sorusu. Eksen enkliği ile ilgili hangisi yapılmaz diyor, hangisi çıkmaz diyor. Eksen enkliği sayesinde güneş ışınları yıl boyunca bir noktaya düşme açısı sürekli değişir. A şıkkımız doğru. Eksen enkliği olmasaydı <clears throat> her yerinde kendine özgü sabit bir mevsim olur. Mevsimler değişmiyordu. Doğru. Bu da doğru. Aynı yerden aynı saate doğup batardı sürekli. Eksen enkliği sayesinde güneş doğduğu ve battığı yer değişmez. Hayır, değişiyor. Eksen enkliği sayesinde değişiyor. O yüzden cevabımız Ceyhan arkadaşlar. C şıkkımız yanlış. Eksen enkliği olmasaydı her konumun aldığı güneş ışığı açısı değişmezdi. Aynı saatlerde değişmezdi. D şıkkımıza doğru cevabımız Ceyhan arkadaşlar. 15. soru arkadaşlar bir çaprazlama sorusu. Sarı tohum baskınmış. Buna göre ben heterozigot ve homozigotu çaprazlıyorum. Hangisi kesindir? Burada iki tip çaprazlama çıkar. İki ihtimal. Birincisi büyük büyük ve büyük küçük. Ondan sonra diğer çaprazlama küçük küçük. Yani bu da homozigot, bu da homozigot, heterozigot, bu da homozigot, bir de heterozigot. İkisini de çaprazlarsam genotip oranı %50, genotip oranı %50 gelir. İkisinde genotip %50 ama fenotip burada %100, fenotip burada %50. Fenotipler kesin değil, %100 değil. Genotip kesin %50. Her iki ihtimalde de %50, %50 geliyor. Yeşil tohum burada oluşur %50 ama buradaki çaprazlamada yeşil tohum oluşmaz. O yüzden kesin olan sadece birinci maddemiz. Cevabımız Adana arkadaşlar. 16. soru arkadaşlar. Kalemi açalım. Konumları, noktaları vermiş bize. Konumları ve aralıkları vermiş. Buna göre hangileri doğrudur? Birinci konumda yani 21 Haziran'da P yengeçin üstünde. P şehri 3. konumda. Burada N şehrindeki gündüz süresinden kısadır. İkisi de gündüz süresinin en uzun olduğu tarih ve ben ne kadar ekvatordan uzaklaşırsam gündüz sürem o kadar artar. Burada birinci konumdaki P'nin uzaklığı ile üçüncü konumdaki N'nin uzaklığı aynı değil. P daha uzak olduğu için gündüz süresi P'de daha uzundur. A şıkkımız yanlış. LM şehirlerinde gece süresi şu üçgen aralığında uzarken gece gündüz süresi M'de gece gündüz süresi değişmiyor ekvatorda. O yüzden ikinci maddemiz yanlış. M şehri düz bir <clears throat> zemine dik duran çubuğun konum diyor. Dördüncü konum yani 21 Mart'taki konum ve 21 Mart'tan 21 Haziran'a geçen aralıkta diyor gölge boyu 0 olur. Sadece bu konumda gölge boyu 0 olur. Buradaki 3 aylık sürede gölge boyu, yıldız aralığında gölge boyu 0 olmaz. C şıkkımız yanlış. Geriye D kaldı. Gene okuyalım. N şehri, yani şu aralık N şehrinde şu iki aralıkta 23 Eylül'den 21 Mart'a kadar diyor güneş ışınları dik gelir. Bakalım 23 Eylül'de ekvatora dik gelir. Sonra 21 Aralık'a kadar şuraya kadar gelir. Oğlak dönemisi sonra bir daha dik dik yukarı gider. Evet, bu iki tarihte de ne yapar? N konumu ışığı dik alıyor. Cevabımız Denizli arkadaşlar. 16. soru Denizli. 17. soru arkadaşlar bir açık hava basıncı sorusu. Buna göre birinci durumda ben çay doldurmaya çalışıyorum. Çay akmıyor. Ondan sonra ikinci durumda kapağı açınca buradan buraya açık hava basıncı etki eder ve çay akışı olur. Burada açık hava basıncı etki etmiyor. Sadece buradan etki ettiği için çay akmıyor ama burada ne yapar? Açık hava basıncı burada da etki ediyor. Bu iki açık hava basıncı birbirini dengeler. Buradaki sıvı basıncı artık çayın akmasını sağlıyor. Açık hava basıncının varlığı ne yapıyor? Ispatlanıyor. Buna göre hangisi söylenebilir? Bakalım. İlk durumda demlikte çayın akmaması aşırı <clears throat> sıvı basıncından kaynaklanır. Hayır, açık hava basıncından dolayı akmıyor. İkinci durumda kapak kaldırarak açık hava basıncının etkisiyle akış sağlanır. Doğru. Demlikte çay yerine konulduğu daha az yoğun bir sıvı eklenseydi akış gerçekleşirdi. Daha az yoğun değil, daha çok yoğun bir şey koyman lazım. O yüzden C şıkkımız da yanlış. İkinci durumda demlikteki çayın soğuması akışın gerçekleşmesini sağlamıştır. Hayır, soğuma değil. Kapağın açılması açık hava basıncı burada etkisini gösteriyor. Sonra akış olur. Çayın soğuması değil. Cevabımız Bursa arkadaşlar. 17. soru Bursa. 18. soru arkadaşlar. Gene bir parça sorusu. Klebsiella bakterisinin yaşadığı mutasyonlarla ilgili bir soru. Hangisine ulaşılabilir diyor. Parçayı okursak yukarıda radyasyon etkisiyle ortaya çıktığı hiçbir şekilde ulaşılmıyor. Yukarıda radyasyonla ilgili herhangi bir şey geçmiyor. Mutasyon geçiriyor ama bunun sebebinin radyasyon olduğu yukarıda hiçbir şekilde geçmiyor. Birinci maddemiz yanlış. Yine birinci madde yanlış olduğunda cevabı ortaya çıkabilecek bir soru. Tek bir maddeden biz cevabı ulaşabiliyoruz. Diğer iki maddeyi de yine okursak mutasyonların beslenme üzerindeki Etkileri faydalı olabiliyor. Faydalı olabiliyor. Yukarıdan ikinci maddeye biz ulaşabiliriz. Zararlı gibi görülen bu Klebsiella bakterisi ne yapıyor? Görülen mutasyonlarla faydalı hale gelmiş. Biz 3'e de yukarıdan ulaşabiliriz ama bu mutasyonun sebebinin radyasyon olduğu yukarıda geçmiyor arkadaşlar. Olabilirdi ama yukarıda geçmiyor. Bize doğrudur demiyor. Ulaşılabilir diyor. Yukarıda biz buna ulaşamayız. O yüzden birinci madde yanlış. Cevabımız Ceyhan arkadaşlar. 19. soru arkadaşlar bir yine katı basıncı sorusu. Bize kitapları vermiş, yüzey alanı vermiş, ağırlığı vermiş. Bu durumlarla ilgili hangisi doğrudur demiş. Burada kitapların ağırlığını ben toplarsam toplam 6 oldu. Yüzey alanı toplarsam matematik yüzey alanı, matematik yüzey alanı 6. 6 bölü 6'dan ağırlık 6. 6 bölü 6'dan basıncım 1 oldu. Buradaki yüzey alanlarını toplarsam fen, Türkçe, matematik, fen, Türkçe, matematik 2, 4, 5. Yüzey alanı 5. Ağırlığı toplarsam gene aynı 5. 5 bölü 5'ten yine basıncım 1 oldu. Yere yapılan basınçlar 1 her iki durumda da. Buna göre birinci durumdaki basınç ikinci durumdan fazla değil. Her iki durumda basınç aynı. A şıkkımız yanlış. Birinci durumda fen bilimleri ile zemin arasında oluşan basınç matematik ile zemin arasında oluşan basınçtan diyor fazladır. Hayır. 2 <clears throat> fende yine 2 bölü 2'den ağırlığı 2, 2 basınç 1. Matematikte de 2 bölü 2'den basınç ne yaptı? Yine 1 oldu. Her iki durumda da basınçlar aynı. İkinci durumda 3 ders kitabı tek başına zemin ile oluştuğu basınç birbirinden farklıdır. Tek başına hepsinin basıncı ne yapıyor? Ayrı ayrı birbirinin aynısı. Ayrı ayrı 1. 2 bölü 2'den fen 1, Türkçe 1, İngilizce 1 bölü 1'den 1, matematik 2 bölü 2'den basıncı yine 1. 3 durum yine 3'ünün basıncı 1. C şıkkımız yanlış. Her iki durumda da basınçlar birbirine eşittir. 1'e 1'de evet basınçlar birbirine eşit. Cevabımız Denizli arkadaşlar. 19. soru Denizli. Ağırlık bölü yüzey alanı. Başka bir şey yapmıyoruz. 20. soru arkadaşlar son sorumuz. Bir tablo vermiş bana Meteoroloji Genel Müdürlüğü. Bu elde edilen <clears throat> verilerle ilgili hangisi söylenebilir? Nem oranı gün gün içerisinde sabit kalması kesindir. Hayır, hava olayı hiçbir zaman kesinlik göstermiyor. Değişebilir. UV endeksinin diyor düşük olması rüzgarın sakin olmasıyla doğrudan bağlantılıdır. Hayır, rüzgarın sakin olmasıyla bağlantılı, doğrudan bağlantılı değildir. Havanın bulutlu olup olmaması, neme artı en çok da tabii ki sıcaklığa bağlıdır. Doğrudan demiş. D ve C şıkkımız gitti. Basınç değeri sıcaklığa bağlı olarak değişkenlik gösterebilir. Evet. Tabii ki de Eğer sıcaklığım artarsa ne yapar? Alçak basınç olur. Sıcaklık değeri düşerse yüksek basınç olur. Sıcaklığa bağlı olarak değişebiliyor. Rüzgarın birkaç saat içerisinde yön değiştirmesi beklenir. Birkaç saat içerisinde sıcaklık değişimi çok fazla olmuyor. O yüzden yön değiştirmesi yani kesin değil. Ama B şıkkımız burada tabii ki daha güzel bir cevap. Biz 20 soruya B diyoruz. Son sorumuz Bursa arkadaşlar. Ben A şıkkını bir daha söyleyeyim. A'ya ulaşamam çünkü sıcaklık neredeyse aynı. Çok fazla bir değişkenlik yok. 1 derece fark ediyor. Rüzgarın yön değiştirmesi başka bir bölge varsa ben bir de başka bir bölgeyle karşılaştırma yapıyorsam bu A'ya ulaşabilirim. Başka bir bölge yok. Ama B'ye rahat ulaşabilirim. Cevabımız Bursa arkadaşlar. Son sorumuz. Geçmiş olsun diyorum.